Herkese merhaba. Bugün size yeni çıkan kitabım Yaranın Üveyi'nden bahsedeceğim kısaca. Yaranın Üveyi benim üçüncü kitabım ama bugüne dek yazdıklarım içinde en toplumcu gerçekçi olarak nitelendirebileceğim bir kitap. Kitapta bizi isimsiz bir kadın anlatıcı karşılıyor. Bu kadın kürtaj olmak üzere hastaneye gitmek için bir dolmuşa biniyor ve hastaneye varana dek, o dolmuştan inene dek anımsadıklarını okuyoruz aslında. Yani kitap bir dolmuş yolculuğu süresi boyunca geçiyor diyebilirim. Kitabı bitirdikten sonra kadını o dolmuşa getirenin ne olduğu ile ilgili de az çok bir fikir sahibi oluyoruz. Yaranın Üveyi benim için çok özel. Bunun sebebi yazarken tabii ki didaktik bir amaç gütmedim. Yazarken genellikle böyle amaçlar gütmüyorum zaten. Ama çok kısa bir metin olmasına rağmen feminist politika, feminist teori açısından konuşabileceğimiz, üzerine düşünebileceğimiz ve tartışabileceğimiz çok fazla konu başlığı veriyor bize. Çünkü kitaptaki kadın şu an moda tabirle toksik diyebileceğimiz, yani sağlıksız bir ilişkinin içerisinde ve postmodern toplumun her anlamda ideal kadın olarak tanımlayabileceği bir kadın. Ve bu ideal kadınlar bu kadar idealse neden bu denli yalnız ve mutsuzlar? Bununla ilgili konuşmak için alan açıyor. Postmodernizmin önümüzde sunduğu yeni ilişki formları ile ilgili, uzun vadede kadınlara olan zararıyla ilgili, patriarkal kapitalizmle ilgili ve bunların aslında performatifliğiyle ilgili pek çok alan açıyor bize. Umarım güzel dönüşler alabilirim ve kitabı zaten ithaf ettiğim gibi içinde korkusunu ve kavgasını büyüten kadınlara, belki en çok da o kadınların otobiyografik anlatısıdır Yaranın Üveyi. Şimdiden herkese teşekkür ederim.